Selamünaleyküm arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Chevrolet Aveo T300 kasa için AliExpress'ten almış olduğumuz double. Montaj aslında çok basit. Teypçiler bunu bazen abartıyor. 150-100 lira gibi bir ücret istiyor. Ama aslında taktığınız zaman anlayacaksınız. O parayı vermeye gerek yok. Çok basit bir şekilde montajı yapılabiliyor. Şöyle bir şey. Öncelikle universal soketle geliyor zaten. Görmüş olduğunuz şu aparat bütün kablolar üstünde mevcut. Direkt teybe buraya girişini yapıyoruz. Buradan da kendi teybimizi, orijinal teybi söküp buraya taktığımız zaman bağlantı kurulmuş oluyor. Direksiyon kumandası, park sensörünü ve diğerlerini kullanmak için böyle bir cambaslıya geliyor. Bu CAN bus'ın buzzer sistemi çok küçük. Sesi zor duyuyor. Teypte kapandığı için içeride olduğunda daha ses az duyuluyor. Ben böyle bir tekrardan buzzer'la olduğu noktadan bir kablo çektim. Başka bir tane daha taktım. Şimdi arkadaşlar bunu buraya taktıktan sonra şu kabloda şöyle bir aparat göreceksiniz. Şu şekilde diğer kabloların girip bu buna giriyor. Daha sonra buradan çıkan şu enerji kablosudur bu da. Onu da şuradaki yuvaya oturtuyoruz. Şu şekilde. Ve bu kadar basit. Bitti. Geri kalanı zaten herkesin yapabileceği bir şey. Şu USB şuraya takıyoruz. Ben biraz hem çekip hem anlatmak istedim size olayı. Boşu boşuna ücret kimse ödemesin diye. Çok basit bir sistem çünkü. Neredeydi diğer kablo? Niye oturmadı? Ha, yanlış takıyormuşuz bak. Ha, bu şekilde biraz hem çekip hem anlatırken zor oluyor. Bu da diğer aparatı, yani şey için işte amfiniz, geri görüş kamerası falan varsa onun için. Bunu da buraya takıyoruz arkadaşlar. Daha sonracıma şöyle Diğer kablo şu da teypte eğer ki varsa USB arabada yani. Bu da onun için kullanmak istiyorsanız eğer kendi üstündeki USB, onu da şuraya takıyoruz arkadaşlar. Bunun kablosu biraz kısa. Bulabiliyorsanız bir aparat şuraya çok iyi olur. Daha rahat olur. Zaten radyo, GPRS buradan çektik şuraya. Yapışkanlığı iyi değil. Bir çift taraflı bantla düzgünce montajı takılması lazım. Bu kablo da buraya geliyor zaten. Bu da anten kablosu zaten. Şu çok basit zaten. Görürsünüz zaten. En sizi uğraştıracak olan bölüm şudur. Şu enerji kablolarının olduğu yer. Onu da zaten taktığınız zaman gerisi hepsi çok rahat bir şekilde takabileceğinize inanıyorum. İyi günler.